Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köprü bağlantı kurma nasıl yapılıyor ona beraber bakacağız. Şimdi bir dosyamız var. Bu dosyamızda diğer sayfalara ya da bilgisayarımızdaki diğer dosyalara ulaşmak için bağlantı kuracağız. Tabi bu bağlantı ve köprü aynı işlev ve bizim dosyamızda çok sayfa olduğu zaman ya da başka dosyalara devamlı gitmemiz gereken durumlar olduğu zaman çok fazla işimize yarıyor. Ben şimdi burada az sayfa var. Sadece olayı göstermek amacıyla dört beş sayfalık bir dosya hazırladım. Şimdi ilk önce bu ana sayfada bütün satış bilgileri var ve diğer sayfalarda kısmi raporlarımız var. Şimdi onlara ulaşmaya çalışacağız. Mesela satış temsilcisine geldiğimiz zaman ya burada başla üzerinden aktarabiliriz ya da bu başlıklarla alakalı başka bir sayfada ya da bu sayfanın yanında ayrı butonlar hazırlayıp diğer sayfalara geçiş yapabiliriz. İşte başlıkta yapacaksak mesela bu satış temsilcisine geldiğimiz zaman sağ tuşa basıyoruz. Aşağıda bağlantı var. Köprü de yazabilir. Bağlantıya bastığım zaman bize bir ekran çıkıyor. Bu ekranda işte var olan dosya, bu belgeyi yerleştir, yeni belge oluştur var. Var olan dosya dersek bilgisayarımızdaki diğer dosyaya bağlantı kurmak için kullanıyoruz. Bu belge ise bu belge içerisinde diğer sayfalara ulaşmak için. Bu yeni belge oluşturda yeni belge oluştur diyoruz. Oraya aktarım yapıyoruz. Şimdi biz bu belgede diğer sayfalara gideceğimiz için bu belgeyi yerleştir diyoruz. Ve aşağıda bize, kenarda bize bu sayfadaki sayfaları getiriyor. Biz satış temsilcileri sayfasına ulaşacağız ve tamam diyeceğiz. Şimdi buradaki yukarıda görüntülenecek metin ve hücre başvurusu var. Burada görüntülenecek metin bizim bu satış temsilcisinin başlığını istiyorsak buradan değiştirebiliriz. Sadece temsilci deyip değiştirebiliriz. A bir hücresi de sat-, satış temsilcisi Sayfasında A bir hücresine git diyoruz. Buraya başka A on ya da başka bir hücrede atayabiliriz. Bir de sağda ekran ipucu var. Burada da buna bastığımız zaman bize bir metin alanı yazma yeri çıkıyor. Mesela iyi satışlar dediğimiz zaman bu bağlantı yaptığımız yerin üzerine geldiğimiz zaman buradaki notumuz ya da raporla alakalı bir not alacaksak üzerine geldiğimiz zaman hatırlamak amacıyla buraya o notu yazıyoruz. Şimdi ben tamam diyorum. Satış temsilcisini seçmiştim. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi başlık temsilci olarak değişti ve üstüne geldiğim zaman da orada yazdığım iyi satışlar notu geldi. Bu şekilde hatırlamak amacıyla ya da hangi işte gittiğimizi de yapacağımız bir işlem ya da dikkat edeceğim bir konu varsa buraya not olarak yazabiliriz. Şimdi temsilciye bastığım zaman gördüğünüz gibi satış temsilcileri sayfasına gitti. Şimdi burada şimdi ana sayfaya geldim. Şimdi diğerlerini hızlı bir şekilde bağlantısını oluşturalım. Bağlantı dedik. İl bazında dedim. Tamam. Bir de buraya gelelim. Ay bazında. Tamam. Şimdi üç tane yeter. üç tane yaptığım zaman buraya ay bazında geldi. İle bastığım zaman da il bazındaki sayfalara geldi. Şimdi bu sayfalardan bizim geri dönüş, ana sayfaya geri dönüş butonu eklersek tekrar bu aşağıda bir sürü yirmi yirmi beş tane sayfa olduğu zaman ana sayfayı aramamıza gerek kalmaz. Mesela bu B bir hücresine ana sayfa dediğimiz zaman ve burada sağ tuşa basıp yine aynı şekilde bağlantı kurup burada ana sayfayı seçersek bu sayfadan da diğer sayfalarda da yapacağım. Ana sayfaya aktarım yapabiliriz. Burada hücreyi düzenleyebiliriz.
Belli olsun diye. Şöyle ortalama da yapalım. Ya da buraya başka bir buton ekleyip görsel anlamda güzelleştirebiliriz. Onu da göstereceğim. Şimdi bizim diğer sayfalarımız da var. Şimdi burası az sayfa olduğu için buradakini kontrol C ile alıp diğer iki sheet'e buraya kopyalayabiliriz. Bu bir yoldur. Ama tek tek kopyalamak en az çok fazla zaman almasa da zaman alabilir. Özellikle yirmi yirmi beş sayfa olduğu zaman uğraşmamak için şu yol var. Bunu yaptıktan sonra burayı kopyalıyoruz. Sonra buradan Shift'e basılırken, yani kopyalanacak sheetlerin en başında seçip Shift'e basılırken en soldakini seçiyoruz. Ve gör iki tane sayfada seçili oldu. Eğer burada tabi yedi sekiz sayfa olsaydı en sağdakini seçip sonra en soldakini Shift'le seçtiğim zaman toplam yedi sayfayı da otomatik seçecekti. Bu şekilde sayfalar seçiliyken sağ tuşa basıp buradan yapıştır dersek şimdi bakın satış temsilcilerine geldi. Ay bazında geldi. Hiç sayfaya girmemiştik. Ve il bazında da geldi. Bu şekilde kolayca da kopyalama yapabiliriz. Bir de mesela burada bir özet Ocak ayı, Şubat ayı özet tablolar yaptık ve bu tablolara ulaşmak istiyoruz ana sayfadan. Onu da şöyle yapıyoruz. Bu özet tabloyu alanını seçiyoruz ve buraya bir isim veriyoruz. Burada Ocak ayı satışları olduğu için ben Ocak diyorum. Eğer Ocak satışları gibi iki kelimeli isim vereceksek iki kelimenin arasında boşluk olmaması gerekiyor. Alt çizgiyle birleştirmemiz gerekiyor. Ben Ocak dedim. Enter'a bastım. Şubat'ı da yapalım. Şubat'ı seçtim. Enter'a bastım. Şimdi bu ana sayfadayız. Burada dediğim gibi buton ekleyebiliriz ya da burada kendimize bir ekran hazırlayıp buradan bütün geçişleri yapabiliriz. Mesela burada Ocak ayına Burada atama yaptığımız zaman bağlantı diyorum. Yine bu belgenin içerisinde bakın burada sayfalar vardı. Şimdi aşağı indiğim zaman tanımlı adlar kısmına Ocak ve Şubat geldi. Burada bazı bölgeleri tanımladığımız zaman buraya onların isimleri buraya gelecek. Şimdi Ocak deyip tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi değişti. Şubat'ı da yapalım. Bağlantı, aşağı inelim. Şubat diyelim. Şubat'a çekti. Şimdi Ocağa tıkladığım zaman gördüğünüz gibi Ocak raporuna geldi. Aynı şekilde Şubat'a da bakalım. Şubat raporunda geldi. Şimdi mesela şöyle bir şey de yapabiliriz. Bu ana sayfadayken mesela burada benim bir dashboard sayfa var. Buraya gitmek istiyorum. Buraya yukarıda ekleden çizimler, şekiller. Buradan bir tane şekil buluyorum. Mesela şu şekli buldum. Buraya koydum. Şuradan da şu bölmeleri çözeyim. Evet. Şimdi böyle bir kutucuk koydum. Bunun üzerine geldim. Dashboard dedim. Bunu istediğimiz gibi rengini değiştirebiliriz. Burada girişten işte sarı, koyu yapabiliriz. Büyütebiliriz. İstediğimiz gibi yapabiliriz. Evet, şimdi bunu şu şekildeyken yine sağ tuşa basıp burada bağlantı var. Bağlantıyı tıklayıp dashboard seçersek aynı şekilde biz ana sayfada çalışırken dashboard'a gitmek istiyoruz ve gideceğimiz sayfa burada başlıklarda yok ve burada bir sayfa hazırlamadık. O zaman böyle bir buton hazırlayıp bu dashboard'a bastığımız zaman direkt dashboard sayfasına da bu şekilde ulaşabiliriz. Buradaki metni burada ortalayıp hizalama ve büyütme küçültme işleminde buradan yapabiliriz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.